Adıyaman Belediyesi olarak bugün Fen İşleri ekiplerimiz Esentepe Mahallesi'nde özellikle Esentepe, Narlıkuyu ve İndere bağlantı hattını yeniden asfalt serim işlerini yapıyoruz. Burada önemli bir aks ulaşım açısından Şehit Cem Özgül Ortaokulumuzun da bulunduğu bir ulaşım aksı. Bugün burada asfalt serim çalışmalarını yaparak buranın trafikteki durumunu iyileştiriyoruz. Bir tarafta Sümerevler'inde, bir tarafta Esentepe'de ekiplerimiz şehrin dört bir yanında asfalt serim çalışmaları yapıyor, yama çalışmaları yapıyor. Kış gelmeden açtığımız tüm yerleri kapatarak Adıyaman'da hem üst yapılarımızı daha sağlıklı hale getireceğiz, hem de vatandaşlarımız için bu yolları daha güvenli, daha konforlu hale getireceğiz. Halkımıza söz vermiştik. Biz halk için, Adıyaman için çalışacağız demiştik. Tüm ekiplerimiz günün yirmi dört saatinde yoğun bir çalışmanın içerisinde hızla yaraları sarıyor. Şehrimizi geleceğe hazırlıyoruz. Bu süreçte emek veren bütün belediye çalışanlarımıza teşekkür ediyoruz.